Bir gün olsun istedik. Farklı bir gün olsun istedik. Şimdi de Tuana ve Cem arkadaşlarınızı davet ediyorum.
Büyülü bir atım olsa, ay yoluna düşsem, yolda yıldızları saya saya gitsem, gece demesem, gündüz demesem, büyülü atımla aya varsam, ay dedeye sarılıp doya doya öpsem. Büyülü bir atım olsa, tüm gezegenlerin yoluna düşsem, o gezegen, bu gezegen diye hepsini gezebilsem, neler var neler yok bir görebilsem, arkadaş bulup doyasıya oynayabilsem. Büyülü bir atım olsa keşke gidebilsem. Büyülü bir atım olsa keşke gidebilsem.
Bazen anlıyorum, bazen anlamıyorum. Annemi, babamı, ninemi. Annem şöyle der göstererek beni. Cin gibi maşallah. Cin ne demek? Gibi ne demek? Babamsa diyor ki bana bakarak. Altın üstünde getirmiş evi. Hiç yapabilir miyim dediklerini tek başıma? Nemse der bana topaç gibi. Bir dedem açık insan, pek de zeki, dilinden bal akar. Atlaya gidelim der, al sana şeker der, göz kırpar, okşar, sever, bir de gıdıklar. Dedemi çok anlıyorum.